Çekilmez bir adam oldum yine. Uykusuz, aksi, lanet. Bir bakıyorsun ki ana avrat söver gibi, azgın bir hayvan döver gibi o gün çalışıyorum. Sonra da bir bakıyorsun ki ağzımda sönük bir cigara gibi tembel bir türkü. Sabahtan akşama dek sırt üstü yatıyorum ertesi gün. Ve beni çileden çıkarıyor büsbütün kendime karşı duyduğum bu nefret ve merhamet. Çekilmez bir adam oldum yine, uykusuz, aksi, lanet. Yine her zamanki gibi haksızım. Sebep yok. Olması da imkansız. Bu yaptığım ayıp, rezalet. Fakat elimde değil. Seni kıskanıyorum.